Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Almanya Köln'deki camimizde Cuma günü ezan okundu. Almanya'da dışarıya hoparlörle okunan Köln'deki bu ezan insanları, vatandaşlarımızı ve tüm Müslümanları gerçekten çok mutlu etti. Bu ezanın okunduğu sırada ufak tefek kendilerini işte insan hakları savunucusu olduğunu söyleyen L G B T'ler ufak bir protesto yaptılar. üç beş kişi toplanmışlar, soyunmuşlar. Sözde bizi, Müslümanları protesto ediyorlar. Yani baktığın zaman acınacak haldeler, Allah ıslah etsin diyoruz. Çok fazla bunlar hakkında da konuşmak istemiyorum aslında. Maalesef Allah ıslah etsin diyorum bunları. Şimdi bu Müslümanların mutluluğu, sevinciyle ilgili olarak Almanya'da çatlak sesler çıkmaya başladı. Almanya'da ezanın hoparlörle dışarıya verilmesi, okunmasıyla ilgili olarak mahkeme açılması gerektiği yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Almanya'nın en çok okunan gazetelerinden bir tanesi olan Bild. Evet, burada bir köşe yazısı yayınlandı ve köşe yazısının başlığı şu şekilde: Müezzinin çağrısına dava açılması gerekiyor. Bakın, yazar şunu söylüyor. Diyor ki, yaklaşık iki hafta önce Köln'de insanlar istemeden de olsa çok özel dini sesler duydular diyor. Bu mealde bir açıklama yapıyor, yazı yazıyor. Allah en büyüktür. Şimdi merkez caminin hoparlöründen düzenli olarak bu ses duyuluyor. Çok iyi bilindiği gibi çok çeşitli bağlamlarda zaten yapılmış bir eylem diyor. Ve Allah'ın en büyük olduğunu görebilirsin ama bunun için ezana mecbur değilsin diyor. Bu Almanya'da yaşayan Müslümanların çoğu için geçerli olmasa da bugün siyasi İslam adına işlenen vahşet ve insan hakları ihlalleri iyi bilinmektedir diyor. Yani birilerinin birilerinin canına kıymasına, vurmasına, kırmasını getirip İslam'a bağlıyor. Kendilerince İslam'ı ve Müslümanları, gerçek Müslümanları böyle yorumluyor. Bakın devam ediyor. Federal Cumhurbaşkanı Steinmeier'in devrimin kırkıncı yıl dönümünü kutladıktan sonra bile Tahran'daki İslam'a faşistler hala en iyi yaptıkları şeyi yapıyorlar. İnsanları öldürüyorlar. Suudi Arabistan'da da aynı şekilde. Yani İran'daki rejimi getirmiş, Bu sözde köşe yazarı gazeteci bizim Köln'de okulan ezana bağlamış. Yani nasıl bağlantı yapacağını şaşırmış. Belli, İslam'la ilgili gerçek Müslümanlarla ilgili hiçbir şey bilmiyor. Bilmiyor arkadaşlar, belli. Köln'deki cami yapılmadan önce Erdoğan'ın ditip cemaatindeki uşakları diye bir ifade kullanmış. Almancadan e, kısmen çeviriyoruz. iki bin sekiz yılında sesli bir müezzin çağrısı olmayacağına dair gönüllü bir taahhütte bulundu. Şimdi belediye başkanı Reker yükümlülüğün kristal niteliğinde ihlalini şekerle kaplamak için bir model testi hakkında bir şeyler uyduruyor diyor. Yani belediye başkanının hoşgörülü bir şekilde Müslümanlar cuma günü ezanlarını duysunlar kararından sonra iki yıllık bir karardı biliyorsunuz bu. Bu köşe yazarı, yazarına ne oluyorsa gerçekten anlamıyorum ben. Bakın devam ediyor. Oyuncular akıllı. Heyecanın yatışacağını umuyorlar. Ve daha birçok yerde müezzin çağrısının onaylanması için daha fazla başvuru olacak diyor. Bu nedenle çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Başınızı ağrıtmak istemem. Bu nedenle mutlak surette Almanya'da tüm ezanların yasaklanması için, dışarıya hoparlörle okunması için bir dava açılmalı ve Federal Almanya Cumhuriyeti içerisinde bu yasaklanmalı diyor. Şimdi arkadaşlar bu kendisini gazeteci olarak addeden, tanımlayan bu hokkabaz insan haklarından, demokrasiden, dil ve din özgürlüğünden bahsediyor. Şimdi Bild gazetesi arkadaşlar gerçekten enteresan bir gazete. Ne yapmak istediği belli değil. Bu köşe yazarının hani niyeti belli. Tam bir düşman, İslam düşmanı. Benim haddime değil hani bir şeyleri savunmak falan ama hoşgörülü olmak zorundasın kardeşim sen. Evet, bu anlatmış oldukları, yazmış olduklarının tamamı yalan ve iftiradan ibaret. Herkesi aynı kefenin içerisine koymuş. Herkesi bu birilerini öldüren, vuran, kıranla bir tutuyorlar. İslam'da ne böyle bir şey var ne de hiç kimse İslam adına böyle bir şey yapabilir. İran'daki işte e, biliyorsunuz geçtiğimiz ay bir tane kadın başörtüsü nedeniyle öldürüldü. Herkes protesto etti. İslam'da böyle bir şey mi var? İslam'da zorlama diye bir şey mi var? Adam kalkmış bu İran rejimiyle bizim Vatandaşlarımızı, gerçek sahih Müslümanları aynı kefeye koyuyor. Maksat vura balıya. Zaten Almanların çoğu ne olduğunu bile bilmiyor. Dünyadan bir haberleri yok. Hal böyle olunca da arkadaşlar tabii ki bu adam ve benzerleri de prim yapıyorlar. Maalesef tablo bu arkadaşlar. Şimdi ben bu arkadaşın, bu kişinin yazısını, linkini videonun altına koyuyorum, bırakıyorum arkadaşlar. Sizden özel bir ricam var. Saygı kuralları içerisinde bu kişiye lütfen bir mail atın. Ya da bu Bild gazetesini arayın. Bu adamla ilgili düşüncelerinizi saygı içerisinde lütfen bildirin. Yani bu adamın yaptığı, yazdığı yanına kar kalmasın. Hukuk kuralları içerisinde saygılı bir şekilde. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya ve İsviçre'de yaşayan insanları, özellikle de ileri yaş grubunda bulunan insanların paralarını, altınlarını, değerli eşyalarını alan çok büyük bir şebeke çökertildi. Yaklaşık seksen sekiz milyon T L'lik bir vurgun yapan bu şebekenin merkezi de İzmir. Evet, ileri yaş grubunda bulunan insanları biz polisiz diye arıyorlar. Bir bilgisayar programı yazılımı sayesinde cep telefonlarına yüz on numaralı, yani polis numarası çıkıyor ve insanlara çevrenizde çok büyük bir hırsızlık şebekesi var. Evlerinize ya da bankada çok ciddi bir problem var. Memurlar sizin paralarınızı her an çalabilir denilerek insanların paralarını gönderecekleri kişilere ya da bir yerde buluşarak o paraları, altınlarını, evdeki eşyalarını, bu değerli eşyalarını bu şebeke üyelerine teslim ediyorlar. Bu insanlar da bu paraları bir şekilde Türkiye'ye götürüyorlar. Maalesef bugüne kadar bu yalanlara inanan, bu hikayelere inanan yüzlerce, binlerce Almanyalı, İsviçreli var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya ben buna inanır mıyım? Arkadaşlar, inananlar var. İkna kabiliyetleri çok yüksek. Bu insanlar çok iyi Almanca konuşuyorlar ve bu ülkelerdeki insanları ikna ediyorlar. Bankalarda adamları var. Resmi kurumlarda adamları var. Bunlar arkadaşlar bakın çağrı merkezleri kurmuşlar. İstanbul, Antalya, Kütahya, Afyonkarahisar, Manisa, Aydın ve Adana'da değişik illerde çağrı merkezleri kurmuşlar. Bunların bu çağrı merkezlerinde çalışan dolandırıcılar, çalışan demeyelim de dolandırıcılar çok iyi Almanca konuşuyorlar. Pek çoğu daha önce Almanya'da ya da İsviçre'de yaşamış olan hokkabazlar.
İzmir merkezli bir operasyon düzenleniyor. Bu kişiler otuz üç kişiye aynı anda değişik illerde baskın düzenleniyor. Bu kişilerin aynı zamanda mal varlıklarına el konuluyor. iki yüz yetmiş milyon T L'lik mal varlıkları olduğu ortaya çıkartılıyor. Otelleri, evleri, hanları, hamamları, bankalarda paraları, bunların hepsi devlet tarafından ele geçiriliyor. Bu paraların da Avrupa'da dolandırılan insanlara iade edileceği belirtildi. Şikayetçi olan, davası devam eden insanlara bu paraları verilecek. Kıymetli izleyicilerimiz, sizden benim bir ricam var. Lütfen bu videoyu çevrenizde bulunan ananıza, babanıza, arkadaşınıza, dostunuza, komşunuza lütfen gönderin. Bu insanlara inanmasınlar, olmaz demeyin arkadaşlar. Yok ben polisim, ben savcıyım, hakimim diye hiç kimse arayıp ne paranızı ister, ne paranı şuraya getir, ne de işte biz geliyoruz kapından bu parayı alacağız der arkadaşlar. Yapmayın sakın. Gönderin bu videoyu, insanlar izlesinler. Çok var. Şebeke bunlar. Öyle bir sistem yapmışlar ki Almanya'da değiller, Fransa'da değiller, İsviçre'de değiller. Türkiye'de bir sistem kurmuşlar. Arıyorlar cep telefonu ya da ev telefonu ekranına bakıyorsun. Mesela Almanya'dasın, yüz on yazıyor. Polis arıyor. Allah Allah diyorlar. Kendilerini polis olarak tanıtıyorlar arkadaşlar. Aman diyorum, aman diyorum. Şimdi geldik güzel bir konuya. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar. kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Ben bu fırsatı daha önce anlattım. Beni takip edenler biliyor ve bunların pek çoğu şu anda Türkiye'de emekli maaşı almaya başladı. Arkadaşlar, iki bin on dokuz yılında bir yasa çıkartıldı. Dendi ki bu yasaya göre emeklilik şartlarını değiştiriyoruz. Yani yurt dışında yaşayanlar için. Pek çok vatandaşımız da bunu daha tam anlamadan dedi ki biz artık emekli olamayız dedi. Ve defteri kapattı. Yurt dışında yaşayan izleyicilerimizden bize gelen bir talep vardı. Neydi bu? Türkiye'de emekli olmak istiyoruz ama oradan buradan kulaktan duyduğumuz bir sürü şey var. E bu işin aslı astarı nedir diye Fatih Bey diye bana yazan, arayan pek çok vatandaşımız oldu. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de bir güvencemiz olsun. Hem benim hem eşimin hem de çoluk çocuğumun gelecekte bir emekli maaşı olsun diyor. Ama nasıl emekli olacağını bilmiyor. Bir de sosyal medyada görüyoruz birileri üç dört bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum.
Bakın bu röportajı da bu videonun altındaki açıklama bölümünde tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendisinin söylediği şu: üç bin euro vererek devlete ödeyerek emekli olan da var. beş bin vererek de emekli olan da var. on binde, on beşte, yirmide, yirmi beşte. Herkesin durumu farklı. Ali'nin durumu farklı. Ali üç bin ödüyor. Veli'nin durumu farklı, beş bin ödüyor. Ayşe'nin farklı, Fatma'nın farklı ama vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduklarıyla emeklilik defterini kapattı. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz yurt dışında yaşayanlar için. Ne yapacaksınız? Özellikle hanımlar, bak çocuğu olan hanımlar bu fırsatı kaçırmasınlar. Doğum yapmış olan hanımlar, annelerimiz. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok kolay. Tüm izleyicilerimiz şu anda ekranın altındaki artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattını önce telefonuna kaydediyorsun. Sonra da şunu yazıyorsun. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli arkadaşlarımız var. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsun WhatsApp'tan. Şu anda eşinizle beraber de alabilirsiniz. O zaman şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için, anneniz için, babanız için bu emeklilik danışmanlığından mutlaka istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış. Yazdınız, mesaj attınız. Şu anda görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar. Sadece yüz yirmi euroya bakın. Sadece yüz yirmi euroya. Siz danışmanlığınızı alacaksınız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya sizin adınıza devlete, S G K'ya tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattındaki görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Size bir randevu verecekler. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan görüntülü olarak, canlı olarak WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey'e emekliliğinizle ilgili tüm soruları soracaksınız. Özgür Bey'in de size soruları olacak. Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ortaya çıkartacak. Bakın tekrar ediyorum. Devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Ve daha sonra değerli izleyicilerimiz, sizin tüm işlemleriniz yapılacak, müracaatlarınız yapılacak, emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdi her ay Diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Danimarka'da, İsveç, Finlandiya, İrlanda, nerede olursanız olun, Suudi Arabistan, Katar, Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Herkes yararlanabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Şimdi ayda yedi sekiz bin lira her ay Türkiye'deki bankada, banka hesabınıza para yatsa az mı? Diyelim ki yılda bir sefer Türkiye'ye gidiyoruz. Her ay gittiğimizde doksan yüz bin lira paramız hesapta olsa kötü mü? Peki sağlıktan bedavaya Türkiye'ye gittiğimizde yararlanma imkanına kavuşsak kötü mü? Doktora gittiğimizde bedavaya doktora gidebilsek kötü mü? Allah korusun hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Öldükten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize bu maaş kalsa kötü mü? Bunu niye anlatıyorum? Ya ne gerek var Türkiye'de emekliliğe diyenlere anlatıyorum bunu. Bu kadar basit. Her ay yedi sekiz bin lira maaş alan bir kişi yılın sonunda yaklaşık yüz bin lira para yatıyor bankadaki hesabına. Kötü mü? Şimdi o bunu dedi, yok Ayşe, Fatma bunu dedi, Ali bunu dedi, dönemi bitti. Kulaktan dolma bilgileri bir kenara bırakıyoruz. En doğru emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanıyla müracaatını yapıyoruz. Çünkü emeklilik çok önemli bir konu. Yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir forma, yanlış bir yere işaret koyarsanız alacağınız emekli maaşı yarıya düşer. Devlete ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi sadece yüz yirmi euro ödeyerek uzmanına yaptırıyoruz. Bu kadar basit. Artık düşünme dönemi bitti. Artık neyi düşüneceğiz? Bitti. Hepsi bu. Hanımlar, çocuğu olanlar dedim. Emekli olmanız çok kolay. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Onu da anlatıyorum. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa yüzde elli indirim var. Yani iki kişi normalde iki yüz kırk euro ödemesi gerekirken sadece yüz seksen euro ödeyecek. İki kişi yüz seksen euro, tek kişi yüz yirmi euro. Hanımlar tek başına başvurursa ya da beyler, onlar da yine yüz yirmi euro ödeyecekler. Ama iki kişi başvurursa değerli izleyicilerimiz indirim hakları var. yüz seksen euro. Aile indirimi de var. Gençler bakın, yaşımız genç, bizim emeklilikte ne işimiz olur demeyin. Gelecekte bir gün gelecek, kendiniz için, eşiniz için, anneniz, babanız için bu emeklilik planlamasını hemen yaptırın. Hemen. yüz yirmi euroyu nereye harcamıyoruz Allah aşkına? Nereye harcamıyoruz?
Bir düşünün bakalım. Konu para değil, konu düşünmek ve karar vermek. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yapacağınız şey çok basit. Hemen şimdi ekranın altındaki WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımızla hemen iletişime geçiyorsunuz ve emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bankalarına maaşları yatmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra maaşa kavuşacak olanlar var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde. Düşünme vakti değil. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel yarınlarınız sevdiklerinizle beraber olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.